Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili teraziler için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak siz sevgili teraziler için. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Tembellik ve üşengeçlik. İşlerin ne kadar sorumlu biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geç. Bu mesaj sizler için, hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Şimdi 3 tane kart çekerek başlamak istiyorum. Ben şu en alttaki kartı almak istiyorum. Sanki bir mesaj vermek istedi. Adalet kartı, Tılsım Şövalyesi ve Büyücü kartı. Şimdi sevgili teraziler, öncelikle adalet kartı sizi terazi burcunu temsil ediyor. Adil olmak, adaletli olmak, dengede kurmak, ilişkileri, her şey. Burada Tılsım Şövalyesi ile beraber uzun zamandır hak arayışı içerisinde olduğunuz bir durumla ilgili bir tamamlanma enerjisi içerisine girebilirsiniz. Evet, bu videoyu genel enerjiler için niyetlendim. Yani bir zaman sınırlaması yok arkadaşlar. Daha çok burada böyle bir 20 Eylül 20 Ekim tarihleri arasında elinize geçecek olan büyük bir nasibin habercisi var. Bakın bu sürece kadar bir tamamlanma enerjisi içerisine girebilirsiniz. Yani bir şeyler son bulabilir, tamamlanabilir ama bundan alacağınız nasip bu tarihler arasında elinize geçebilir. Büyücü kartı yetenektir, yaratımdır, üretkenliktir. Alacağınız bu nasip neticesinde bir niyetiniz için harekete geçebilirsiniz. Bir niyetiniz için gerçekleştirme enerjisi içerisine girebilirsiniz. Enerjileriniz yüksek, motivasyonunuz artacak. Böyle bir şeyleri artık harekete geçirmeniz gerektiğinin farkına, bilincine varacaksınız diyor kartlarımız bizlere. Bakalım başka kartlar bizlere neler söyleyecek siz sevgili teraziler için. Dedim ve tılsım altılısı attı kendine. İmparatoriçe, Kılıç Şövalyesi, Kader Çarkı. Şimdi sevgili teraziler, burada böyle bir kadersel şans, kadersel fırsat var. Yani bir şeyler Siz ne kadar olmaz deseniz de karamsarlık enerjisi içerisinde olsanız da olacak. Yani burada bir şeylerin sizin emeğinizden ziyade, sizin çabanızdan ziyade bir ilahi destek, bir kadersel şans, kadersel fırsat olduğunun farkına, bilincine varacaksınız. Gelecek olan güzel bir nasip, güzel bir gelişme var. İmparatoriçe kartı Venüs gezegeni tarafından yönetilir. Venüs arkadaşlar genişlemedir, büyümedir. Var olan durumun genişlemesini, büyümesini sağlar. Bakın burada böyle bir bolluk, bereket enerjisi şansı olduğu için bir şansın, bir bolluğun, bir bereketin büyüyeceğini ve sizi hayatınızda büyük bir hareketlilik, büyük bir bereket içerisine götüreceğini söylüyor. Şimdi bunun üzerine kart çekmek istemiyorum. Umarım ki hepiniz uyumlanırsınız sevgili teraziler. Çok güzel, büyük bir fırsatınız, kadersel bir şansınız, kadersel bir döngünüz var. Artık bir şeylerin sizin kontrolünüz dışında da geliştiğinin farkına, bilincine varacaksınız. Aynı zamanda İmparatoriçe kartı üretmektir arkadaşlar. Yani üretkenliğiniz, enerjiniz üst safhada olacak. Kılıç şövalyesi netliktir, zihinsel netlik ve hızlanmadır. Yaşayacağınız bu gelişmeler hayatınızda büyük bir bolluk, bereketle beraber hareketliliğe de neden olacak ki kılıçlar sizi hava elementini temsil ediyor. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek siz sevgili teraziler için. Bugün kartlarınız hep atıyor. Yani maşallah sevgili teraziler, nasıl nasipliktir, nasıl bereketliliktir maşallah diyelim. Şimdi burada tılsım onlusu mutlu bir aileyi, mutlu bir ilişkiyi, sadakat dolu bir ilişkiyi temsil eder. Size sadakatle bağlı olan, sizinle ciddi niyetleri içerisinde olan, ne istediğini bilen, romantik, özellikle de su grubundan olabilir, akrep, yengeç, balık. Bir kişi ya da bu enerjilerde olabilir. Kişinin size böyle yapacağı ciddi bir teklif var arkadaşlar. Yani toprak burcundan da, yani toprak element burcundan da olabilir. Oğlak, boğa, başak ama daha çok burada hissiyatım doğrultusunda su grubunun daha baskın olduğu, yani akrep, yengeç, balık burçlarının daha baskın olduğu görülüyor. Yani bunu da biraz hissediyorum açıkçası. Bir de dediğim gibi çok güzel böyle bir ciddi teklifle gelecek. Çünkü bu kişi ne istediğini biliyor. Sizinle güzel bir ilişki, güzel bir birliktelik, güzel bir aile kurmak istiyor. Ve artık diyor ki net olsun. Yani burada bir flörtleşme aşamasındaysanız kişi artık bundan bir adım öteye gitmek istiyor. Aramızdaki ilişki net olsun. Herkes bilsin, çevremiz, ailemiz, herkes bilsin dediği bir enerji var. Alacağınız bir evlilik teklifi var sevgili teraziler. Çok güzel. Bu kişi size aşık. Net bir şekilde aşık size.
Evet, bakalım kartlar bizlere başka neler söyleyecek siz sevgili teraziler için. Kupa altılısı, tılsım dokuzlusu, mahkeme kartı, ay kartı, değnek dokuzlusu, tılsıması, kılıç ikilisi, değnek altılısı. Evet. Sevgili teraziler, bir yüzleşme, bir hesaplaşma, belirsizliklerin ortadan kalkması, ön yargılarınızın bitmesi, ikilemlerinizin, korkularınızın sona erdiği bir yüzleşme, bir hesaplaşma olacak. Burada bir dostluk ilişkisi görüyorum. Sanki bir dostunuzla aranıza böyle bir mesafe girmiş, bir küskünlük, bir kırgınlık enerjisi girmiş. Bu daha çok arayı bozmak isteyen kişi ya da kişiler tarafından olmuş olabilir. Çünkü burada bir yüzleşme neticesinde aradaki bu belirsizlik, bu negatif enerjiler bitiyor. Ön yargılarınız, korkularınız bitiyor arkadaşlar. Yani burada kişiyle yeni bir başlangıç yapacaksınız. Dostluğunuza kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Yani bu aile kadar yakın gördüğünüz bir kişi de olabilir. Bir de şunu söylemek istiyorum. Aile bireylerinden biri de olabilir. Yani abla, abi, kardeş, amca, dayı, hala, teyze gibi aile bireylerinden bir kişi de olabilir. Ya da aile kadar yakın gördüğünüz bir kişi de olabilir. Ama güzel, tatlı bir tamamlanma enerjisi var burada. Şimdi genel enerjileriniz bu şekilde sevgili teraziler. Öncelikle maşallah demek istiyorum. Umarım tüm güzelliklerle hepiniz uyumlanırsınız. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.